Baz dediğimiz daraltılmış bazla birlikte, şimdi en büyük delil, şimdi ailenin yaptığına dair en büyük delil bu bazla birlikte matematiksel hesaplamalar ve diyorlar ki hepsi aynı evin içindeydi.
Baz diye. Baz.
Oda oda gösteriyoruz. Bu yani bir görüş. Farklı bir uzman bakarsa hayır aslında o odada değildi diyebilir mi?
İşte bu yeni bir rapor tipi olduğu için belki diyebilir. Tam benim de ne kadar objektif ve bilimsel olduğu ile ilgili bir fikrim yok ama ben şimdi burada oturuyorum.
Hı hı.
Belki cep telefonum çantamda, diğer odada. Yani bu hani tam her şeyi ne kadar yorumlatır, gösterir, bunlar tartışmaya açık.
Hayır, onu sormuyorum hocam. Salim'in mutlaka yanındadır telefonu. O evde olamaz. Yani Salim'le birlikte taşınıyordur o telefon. Yani benim asıl sormak istediğim bu. Türkiye'de belki ilktir, yurt dışında örnekleri vardır. Ben telefonumla bir odaya girdim. Oda 20 metrekare bir odadayım. Benim gerçekten bu odanın içinde olduğum bu baz istasyonundan %100 belli olur mu?
Bence olmaz ama ben o raporda okudum, o belli oldum diye yazmış.
Heh, bunu sormak istiyorum ben.
Yok, ben de o rapor, bakın o rapor gerçekten tartışılması gereken ve eğer gerçekten de bir teknik delil olarak kabul
Şimdi tartışmaya açık.
Hı hı.
edilecekse bundan sonra da birçok dosyada uygulanması gereken bir sistem olarak olması lazım.
Evet.
Ama bakın net bir şey söylüyorum. O tarih, o saat dilimi içerisinde bakın tartışılır mı dediğimiz şey aslında mahkemede tartışılmaya başlanmış.
Hı hı.
Salim'in avukatlarından o Salim'in evde olduğu saat dilimine ilişkin bir kamera koymuşlar. Atıyorum 18 gibi şuradaydı bu adam diye bir kayıt koymuşlar. Yani hani doğruydu diyor. Hani doğruydu bu baz istasyonuna ilişkin sistem, orada nokta oda oda tespit etmiştiniz. Bakın diyor Salim şu saatte şu dakikada şuradaki kameraya arabası görüntü vermiş.
Yani aslında bir dakika.
Dolayısıyla tartışılmaya başlanmış.
Baz istasyonu
Objektif olarak çürütüyor yani.
Çürütüyor. Teknik başkaca bir delil.
baz başka yerde gösterirken kamera kaydında o saatte başka yerde mi gözüküyor?
Öyle yorumlarken.
Tabii, hatta bu bir gazeteye de girmiş.
Bir dakika, bu çok önemli bir şey.
Yani 18.59 gibiydi sanırım o saat dilimi içerisinde. Atıyorum baz istasyondaki teknik verilere göre burada bu stüdyoda Nevzat diyelim. Ama kamera kaydına göre baktığımızda Mecidiyeköy merkezde görülmüş mesela.
Aa.
Şimdi zaten bunlar tartışılmaya, çünkü biz bunu direkt teknik %100 cezalandırma için yeter bir delil kabul edemiyoruz.
Şimdi ama bu şimdi söylediğiniz aynı kişi bu HTS kayıtlarına bakıp baz istasyonundaki yani yerini belirleyen duruma aynı kişi bakıyorsa, madem o saatte orada diyor ama kamera kayıtlarında başka yerde çıkıyor.
Tartışılması gereken. Kamera kaydına göre baz istasyonunun sinyal verdiği yerde değil de başka bir yerde olduğu görülmüş.
O zaman
Aslında aynı bazın içerisindeler bunlar. Yani baz istasyondaki nokta atışı yerdeki evde gösteren kayıt orada gösteriyor ama Salim Güran da aslında o baz istasyonunun sinyal verdiği bir alan içerisinde.
şimdi bak,
Ama nerede? Başka bir yerde. O da kamera kaydıyla
ama o zaman bu şu demek hocam, bazla kamera kayıtları çelişiyor.
Yani baba ne dedi burada? Evet, çelişiyor. Baba ne dedi burada? Dedi ki ben dedi sadece üst bölgesinden burayı gören kamera kaydını istiyorum. Hocam ne dedi? Evet, kamera kaydı kesin bir delil.
Hı hı.
Adam orada belli yani, net bir şekilde. Veyahut da kızın aşağıdan yukarıya çıkıp çıkmadığını 15-11 ile 15-15 arasında görüp görmememiz nereden?
Hı hı.
Kamera kaydına baktık. Aa, çıkmamış. Nevzat'ın orada kesilmiş. İşte bu net delildir. Kesin delildir.
Peki hocam şunu soracağım. Şimdi bu cinayet, siz birçok cinayet davasına girdiniz. Hiç bu kadar daraltılmış HTS kayıt, böyle bir şey gördünüz mü?
İlk defa görüyorum. Hatta diyorum ya, ben şaşkınlıkla izliyorum bu daraltılmış baz kayıtlarına ilişkin olarak kamuoyunun bir şekilde rahatlatılması bu delilin cezalandırma için yeter mi değil mi? Çünkü bilir kişiler ahıra girdiğini, mobil bir şekilde evin içinde dolandığını rapor etmişler.
Evet, gerçekten öyle yapmışlar.
Bu nasıl olabilir ya?
Bakın biz bunu ilk defa görüyoruz.
İddialı bir rapor.
Bakın çok iddialı bir rapor. Onun için diyorum ki bilir kişilerin, hocam okumuş raporu, ben özetini okudum o raporun. Bilir kişilerin mahkeme heyeti tarafından bu raporu izaha çağrılması gerekir. Doğru mu hocam?
Evet, bunu tartışacaklar. Bir dahaki duruşmada muhtemelen
Peki burada
Büyük bir ihtimal.
tartışacaklar.
Türkiye'de yok da diyelim ilk defa burada kullanılıyor.
İlk defa, bakın ilk defa, hatta biz heyecanlandık, dedi ki bizim diğer dosyalarımızda da kullanabileceğimiz bir teknoloji.
Peki hocam şunu sormak istiyorum. Bu yeni bir teknoloji ya, belki yurt dışına bizden önce gelmiştir. Yurt dışına var mı böyle bir şey?
Ben şahit olmadım.
Ha, şimdi ben onu sorayım.
Daraltılmış.
Şimdi diyelim ki hani kriminal anlamda da mesela Amerika bizden ileride, bunu biliyoruz. Onların bütün veri bankaları var, her şeyleri var. Şimdi bir tık daha ileride bir yer olarak düşünürsek belki biz sonradan aldık bunu. Orada var mı? Orada da yok.
Bak yok. Bakın baz kayıtlarına göre bu nokta atışı tespiti yapmanız imkansız. Örneğin siz birine konum gönderdiğinizde bile en yakın 5-6 metreye atabiliyorsunuz değil mi? Yani bazen yani bir konum atarken bile nokta atışı konumunuzu gönderemiyorsunuz.
Evet.
İlerideki tek bir baz istasyonundan alınan verinin sizin evin tuvaletinde, ahırında, banyosunda, odasında, avlusunda olduğunu göstermesi, yani böyle mobil bir şekilde sizi izlemesi çok zor.
Hı hı.
Yani en azından bizim bildiğimiz, bugüne kadar öğrendiğimiz bilgilerle değerlendirdiğinde çok zor.
Evet. Yani Hasan Hocam sizin de aklınıza bu çok yatmıyor.
Yatmıyor, hayır, yatmıyor.
O zaman gerçekten Arif Güran'ı şimdi burada her şeyi ortaya dökmemiz lazım. Arif Güran'ın dediği gibi bu HTS baz istasyonu ya da konumlandırma kayıtlarında gerçekten yanlışlık olabilir.
Bakın bizim arıza mahkemelerinde yapmış olduğumuz savunmaların özü şudur. HTS kayıtları ve baz istasyonundan gelen sinyal kayıtları cezalandırma için ve tutuklama için yeterli deliller değillerdir. Bunları destekleyecek başkaca deliller olması durumunda bu deliller delildir. Bakın.
Yani
Yani başka delil yoksa bunlar delil de sayılmaz.
Salim'in o evde olduğuna dair bazdan HTS kayıtları ve bazdan o örnekleri veya verileri alıyoruz ya. Eğer gerçekten Salim o evde değilse Gerçekten işte Enes'i evde çıktım onları söylüyor ama değilse sizin söylediğinize göre gerçekten bu kızın Nevzat'ın öldürme ihtimali var.
Var ama bakın çelişkiler bitmiyor ki. Benim en baştan itibaren Nevzat benim en baştaki şüphelim. Çünkü bir 6 yaşındaki kız çocuğunu öldürüp de kendinize yeni bir tanık oluşturmazsınız Nevzat'ı çağırıp da.
Hı hı.
Kendiniz yok edersiniz o delili.
Evet. Hocam bir Okan'a bağlanacağız.
Tabii.
Sonra bütün o sizin şüphelendiğiniz detayları da konuşalım. Okan,
Evet Esra Hanım, merhabalar.
merhabalar. Tavşantepe köyündesin. Şimdi ailenin, Narin'in evinin önündesin.
Evet Esra Hanım, şu anda Narin'in yaşadığı, ailesinin yaşadığı, Güran ailesinin yaşadığı evin önündeyiz.
Babayla görüştün. Neler söylüyor baba Okan?
Evet Esra Hanım, kendisi çok kötü durumda, çok üzgün. Fakat şunu özellikle belirtmemizi istedi kendisi. Yargılamanın adil bir şekilde yapıldığını düşünüyor. Ve bizlere de son yaptığımız yayın için teşekkürlerini iletti. Onu da iletmemi söyledi.
Hı hı.
Çünkü kamera kaydının gözüktüğünü bizler de vesile olduğumuz için.
Hı hı. Teşekkür ederiz biz de. Biz de elimizden gelen ne varsa dürüstçe her şeyi göstermeye çalışıyoruz. Mahkemede de zaten bizim röportajlarımız kullanıldı. Bu arada Okan, yani başka neler anlatıyor baba? Yani düşünceleriyle ilgili, fikirleriyle ilgili bir değişme var mı?
Şu anda onlar da 26 Aralık'ı bekliyorlar. Duruşmanın ikinci perdesi. Duruşmada neler olacak, neler yaşanacak, gerçek ortaya çıkacak mı?
Hı hı.
Şahin göz kamerasındaki görüntüler ortaya çıkacak mı? Ailenin kafasında soru işaretleri var ve gerçekten ben samimiyetimle şuna inanıyorum. Kendileri katilin ortaya çıkmasını istiyorlar diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki Okan, şimdi herkesin aklında bir soru var. Şimdi Nevzat'ın ifadesine göre Nevzat o eve girdi. 8-9 yaşında bir çocuk, hani uzunluğunu tahmin ederseniz. O evden battaniyeyle sarılı şekilde çocukla çıktı. Nasıl oradan kimse görmeden geçecek? Bize orayı, o yürüdüğü istikameti ve kendi evine doğru o yolu bize gösterir misin? Yakınlığı, uzaktan da kameranız çeksin. Yani çıkıyor oradan, kimler görebilir, ne var bir gösterebilir misin Okan?
Evet. Tamamdır. Nevzat'ın ifadesinde söylediği Güran ailesinin evi burası. Nevzat buradan Narin'in cansız bedenini battaniyeye sarılı bir şekilde alıp şu anda ilerlediğimiz yoldan, kameraman arkadaşımdan rica ediyorum, aşağı doğru götürüyor.
Bakın elinde battaniye ile, Okan ben de anlatıyorum, hemen sana devam ettireceğim.
Burası sapa bir yer Esra Hanım, onu söyleyeyim.
Elinde kocaman bir battaniye ile Nevzat'ın ifadesine göre evden aldı, aşağıya doğru kendi evine doğru ilerliyor.
Bir çevreyi gösterir misin Ömer? Bize biraz çevreyi de çeker misin? Çevrede insanlar, gündüz vakti, çocuklar Kur'an kursundan gelmiş, etrafta dolaşanlar, aktif bir gün, gün içi.
Tam.
Sol tarafta okul var. Kızın geldiği nokta.
Sol tarafta okul var. Evet. İniyor şimdi.
Kızın geldiği yer.
Nevzat'ın ifadesine göre Nevzat elinde koca bir battaniyeye sarılı cesetle aşağı doğru iniyor.
Evet Esra Hanım, bu yokuş yoldan aşağı doğru iniyor. Nevzat'ın evi de kameraman arkadaşım sizlere gösterecek. Şu an damında delik olan şu ev.
Oraya doğru ilerlesene Okan.
Biz de oraya doğru ilerliyoruz. Evet.
Okan seni görelim biz sen ilerlerken. Seni görelim.
Tamamdır Esra Hanım. Ömer.
Ömer, Okan'ı görelim.
Esra Hanım çok yokuş olduğu için şu anda uygun alanı yaratmaya çalışıyoruz. Tamamdır.
Evet ama bir görelim seni. Ne uygun, zaten yürüyorsun ya.
Evet Esra Hanım.
Heh, tamam. Şimdi sen oradan aşağı doğru in.
Şu anda evet.
Sen yürü, yürü Okan, o sırada da. Daha gidiyor musun eve doğru? Nevzat'ın evine.
Esra Hanım evet. Nevzat'ın söylediği damın tepesindeki pencere tam olarak burası.
Heh. Şimdi
İşte burası ahır penceresi.
Söylediği üzere evet.
burası ahır penceresi. Bir gösterir misin orayı tepeden bize?
Evet.
Yani Narin'i aşağı attığı yer mi?
Gösterelim. Evet, Narin'i ifadesinde söylediği ahırın içine attığı pencere burası.
Küçücük bir ya orada
Burası jandarma tarafından da işaretlenmiş durumda.
bir oranın içini göstersene bize Ömer. İçeri bakabilir misin kamerayla?
Evet Esra Hanım, birazdan ahırın kapısından içeriye de giriş yapacağız.
Kapısından değil. O delikten bir bakar mısın Okan?
Kendisinin söylediğine göre
Delikten bir kameraman içeri bakabilir mi?
tamamdır. Delikten içeri doğru gösteriyoruz.
Heh. Biraz daha yaklaşabilir misin Ömer? Aşağısı ahır. Görüyorsunuz. Buradan aşağı attım diyor. Buradan aşağısı ahır bu delikten. Bu arada o deliğin boyutunu yani bir bedenle her şey sığar oradan değil mi hocam?
Yani sanki o küçücük bir kız çocuğu oradan çok rahat düşebilirdi, atılabilirdi.
Düşebilir. Küçücük bir kız çocuğu çok rahatlıkla geçer.
Şimdi genişten de gösterelim. Ömer gösterebilirsen.
Şimdi neden buradan aşağı atıyor kızı? Neden kapıdan çıkartmıyor?
Birilerinin görme endişesiyle bir an önce o cansız bedenden kurtulmaya, kamufle etmeye çalışmış olabilir.
Hı hı.
Aşağı atayım düşüneyim de düşün diye düşünmüş olabilir.
Hı hı. Okan bir de genişten alır mısın? Genişten görelim seni. Hı.
Evet.
Yani o kadar aleni açıklıkta yürüyor.
Tamamdır. Esra Hanım.
Heh.
Şu anda bu pencere var. Bu pencerenin dışarısında damın üzerinde de başka delikler var, başka pencereler var.
Onların büyüklüklerine kadar.
Sizlere deliğe göre.
Bu küçük.
Yok, bu olmaz.
Burası bu çok küçük bir delik. Zaten burası işaretlenmemiş bile. Bu küçük delikler.
Evet.
Buralardan zaten bir ceset geçmez.
Evet. Bir de yan tarafta bulunan şöyle bir delik var Esra Hanım. Onu da gösterelim.
O da ahırın üzerinde mi?
Tarafında bulunan böyle bir delik var.
Hı hı.
Nevzat'ın bu deliğin içerisinden de atmış olabileceği ya da bu deliğin içerisinden Narin'in cansız bedenini almış olabileceği söyleniyor.
Bu da ahırın penceresi mi?
Yan tarafa.
Evet. Ahırın altında bulunan delik.
Ahırın penceresi. Şimdi bu iki delikten birinden attığını söylüyor Nevzat. Tabii yukarıdan atma ihtimali daha çok işaretlenmiş.
Evet.
Orası daha yüksek bir ihtimal gibi gözüküyor.
Pencere diyor. Bu tam bir pencere değil. Burası bir delik. Yukarısı pencere olarak adlandırılan bir yer olduğu için biz yukarısı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Evet hocam.
Ben şunu çok merak ediyorum.
Daha sonrasında hocam, evet.
Şimdi Okan sana da soracağım. Şimdi hocalarımız da burada. Şimdi üst kattan atıyorsunuz çocuğu. Hem bir gürültü ses çıkar hem çocuğun cesedi belki bir yeri kopar kırılır bilmiyorum. Nevzat hocam siz onu daha iyi bilirsiniz. O kadar yüksekten düştü ama insan demez mi benim karım görür sese gelir. Şimdi ne olacak, kızı aşağı atıyor. Böyle bir şey düşünülmez mi?
Ses öyle çıkmaz ama sonuç itibariyle hani elinde taşıyıp geçeceğine o daha risk. Atıp sonra dolaşıp gitmesi daha mantıklı.
Hatta bir de battaniye sarılı olup o ses zaten absorbe olur şey içerisinde.
Hı hı.
Battaniyeyle sarılı olduğunu kabul edersek, yani direkt cansız bedene atmıyor. Battaniyeye sarılı bir şekilde atıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir tampon ve çok büyük ses olacağını da düşünmüyorum. Ve zaten çok da yüksek değil ahırın boyu. Yani 2
Hı hı.
3 metre bir şey.
metreyi geçmez sanırım.
Okan ahıra girebilecek misin?
Evet, kapısı açık Esra Hanım.
Evet, bir ahıra girelim.
Ona da bu taraftan gidiyoruz.
Nevzat'ın içine attığım dediği ahıra bir girelim.
Evet, onun içini bir görelim artık.
Nasıl bir yer?
İyi. Esra Hanım, ahırın girişi tam olarak bu tarafta.
Bu arada ekipler burada da çalışmalar yaptı.
Böyle bir giriş var.
İzmarit dışında bir başka bir bulguya rastlanmadı. Narin'le ilgili bir bulgu da rastlanmadı. Bir DNA örneği rastlanmadı.
Evet Esra Hanım.
Bu ahırın içi.
Burada acaba Narin'i oraya gömdüler mi diye kazı yaptılar.
Şu an ahırın içindeyiz, evet.
Ha.
Çekmiyor herhalde orada.
Nevzat Bahtiyar'ın söylediği delik de burası.
Evet.
Ha, onun söylediği.
Evet.
Onun söylediği delik.
İşaretli olan.
Yani bir de tepedeki delik bu değil ama herhalde. Bu tepe
Bu.
Bu tepedeki delik o.
bu mu? Daha yüksek gözüküyor dışarıdan bakınca.
Burası Esra Hanım, evet.
Değil, çok yüksek değil.
2,5 metre bir şey işte.
Bakın 2 metre en fazla ahır ya.
2 metre.
Bir o deliği biraz detaylı gösterir misin? Çocuğu attım, yani Narin'i attım dediği delik. Deposu bu. Ahır yani.
Farklı açılardan da gösteriyoruz Ömer'le birlikte. Ömer tepeyi göster bir dakika.
Hı hı. Şimdi ifadesine göre o ahırın içinden bir çuval alıyor. Zaten çuvalın seri numaralarına baktığında da o ahırın içinde, yani Nevzat'ın çuvallarından biri olduğu belli. Ha, orada mı çuvallar?
Aslında çuval bir başkasının adına kayıtlı çıkıyor ama onun sorgusunda sonra buraya geldiği ortaya çıkıyor.
Evet.
Ha, bu çuvalların içerisine koyuyor, öyle mi Okan?
Tabii.
Okan, bir o çuval ne o?
Böyle boş bir çuval var mesela şu anda burada.
Başka bir çuval.
Bağlantı çekmiyor sanırım Ömer'le.
Çuval mı?
O da bir başka çuval dedi.
Başka bir çuval. Yani oradaki çuvallardan biri olduğu teknik verilerden sonradan ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Evet, Nevzat'ın ahırındaki çuvallardan biri olduğu ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Cansız beden içine konulduğu çuval.
Seri numaraları tutuyor. İçeride çok bağlantı çekmedi. Heh. Şimdi ahırın içini gördüğünüz çuvallar var kenarda boş, yani ahır da çok kullanılır bir ahıra benzemiyor.
Evet.
Kullanılmaz bir ahıra benziyor. Yani içeride şey yapmıyor. Ne yapıyor Okan?
O kadar sinirler bozuldu.
Okan bozuldu.
Çekmiyor bence. <laughs> Ahırda çekmiyor olabilir.
O nelerle oynuyor? Hayır. Şimdi içeri girdi. İçeri, yani içerideki gidiyor, çuvallar var zaten. Battaniyenin içinde bir de çuvalın içine.
<laughs> Yok. Battaniyeyi bırakıyor ama ortada bakın battaniye yok.
Bulunamadı bak.
Nerede battaniye?
Battaniye yok. Yani Nevzat'ın beyanları
Ben duyuyorum, tamam. Duyuyorum Cansel.
Nevzat'ın beyanları gerçekten çelişkili ve benim kanaatim o an ne konuşulduysa onları beyanında zikretmiş Nevzat.
Hı hı. Hı hı.
O ara bir şey konuşulmuş. Battaniyeye sarıldığı, Salim'in arabasının ön tarafına konulduğu ve bir benzinliğe gittiği, benzinlikte de pompacı veyahut da çalışan bir çocuğun bunu gördüğü konuşuluyordu o ara.
Hı hı.
Bakın yalan söylüyor. Doğruyu söylemiyor Nevzat. Doğruyu söylemiyor çünkü daha sonra o benzinciyle ilgili hususun tamamen yalan olduğu, uydurma olduğu ortaya çıktı. Öyle bir delil yok.
Hı hı.
Ama o zaman konuşuldu. Herkes dedi ki benzinliğe gitmiş, benzinci görmüş, hatta işte ıslak mendil falan almış gibi bir beyan vardı ilk 15 günde.
Hı hı.
Koltukları sildi diye.
Koltukları. Hı hı.
Oysa ki öyle bir olay hiç yaşanmamış.
O iddiada bulunan kişinin de zaten bir sene mi iki sene önce rahmetli olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla ama bundan etkilenen Nevzat bu battaniye figürüne yapışmış o dönem.
Hı hı.
O battaniye diye bir şeye yapışmış.
Ama en son ifadesinde de battaniye diyor değil mi?
Ama battaniye yok. Nerede battaniye?
Hı hı.
Şimdi cesedin yerini gösteren battaniyenin yerini
Evet. Hı hı.
Bir de şöyle bir şey.
göstermez mi? Onu da mı attın mesela? Nereye attın?
Heh, Okan. Çıktın o bölgede hem ağının içinde tam çekmedi.
Efendim Esra Hanım, buyurun.
Şimdi biz araştırmaya oradaki kişilerle konuşmaya devam ediyoruz ama yani gördükleri oradaki köyde konuşulanlar neler var Okan?
Esra Hanım, köyde büyük bir suskunluk hakim. Kimse tam olarak konuşmak istemiyor. Çünkü duruşmanın sonucunu merak ediyor herkes. Evet, herkesin aklında farklı soru işaretleri var.
Hı hı.
Düşündüğü şeyler var. Farklı şüpheleri var. Fakat herkes duruşmanın sonucunu merak ediyor. Kimse de çok fazla konuşmak istemiyor. Biz buradaki köylü halkıyla konuşuyoruz ama kameraya, mikrofona konuşmak istemiyorlar çok fazla.
Heh, şimdi şöyle bir şey. Okan, köy bakkalına gidip biliyorsun Enes o gün diyor ki ben gittim enerji içeceği aldım, bakkaldan bir şeyler aldım diyor. Köy bakkalı da o gün kapalı olduğunu söylüyor. Enes de diyor ki neden böyle dedi bilmiyorum. Çünkü aslında o gün açıktı, benimle ilgili niye bu tarz yalan bir ifadede bulundu diyor. Senden istediğim, sen bir köy bakkalına git. Köy bakkalına o günle ilgili öğren. Enes gelmiş mi? Bir gün önce gelmiş mi? Diğer günler gelir miydi? Birazcık bilgi almaya çalışalım. Şimdi oradaki köy halkına da söyleyelim. Söyleyecekleri her şey çok çok önemli. Davanın sonucunu tabii ki bekliyoruz ama biz nasıl burada dışarıda söylenen bir ifadeyle, bir belirtiyle mahkemede de kullanılıyor. Bakın bizim burada konuştuğumuz para teklifleri, babanın söylediği şeyler hepsi mahkemede de kullanıldı. O yüzden söylenecek her şeyin çok çok önemli bir değeri var. Okan, teşekkür ederiz. Senden bilgileri bekliyoruz.
Tabii.
Şimdi aslında baktığımızda eğer HTS kayıtlarında, hocamıza da sormak istiyorum. HTS kayıtları yanılıyor ise o zaman Salim'le ilgili ya da amca Enes, Yüksel'le ilgili en belirgin geriye ne delil kalır?
Şimdi ne kalır biliyor musunuz?
Ne?
Doğruyu söylemedikleri kalır. Mesela amcanın o gün köyde olmadığını beyan etmesine rağmen baz istasyonuna göre, yani daraltılmış değil, normal baz istasyonuna göre köyde olduğu belli. Enes'in ben bakkala gittim şunu yaptım deyip kendisinin o gün yaptıklarını detaylandırmasının açıklaması, yani yalan söylüyor, doğruyu söylemiyor.
Hı hı.
Kendi sırtındaki tırnak izleri, yine kolundaki ısırık izleriyle ilgili olarak önce söylediğinde çalışmış, arama sırasında olmuştur. Daha sonra üstüne gidildiğinde sinirlendim, kendim ısırdım, kendim çizdim gibisinden hayatın olağan akışıyla aykırı davranışları kalır geriye.
Hı hı. Evet.
Bunlar da tek başına cinayet için yeterli değil, cezalandırma için yeterli değildir.
Şimdi buna bir değildir. Şimdi bir şeye söyleyeceğim. Bu ısırma olayına da gelmişken hocam. Şimdi bir insan düşünün, ergen bir çocuk. İnsanlar sinirlendiklerinde kendilerini ısırırlar mı? Şimdi Enes'in ifadesine göre kolundaki ısırık kendini ısırması. Çünkü sinirleniyor, Narin bulunmuyor, hastanede bir kız bulunuyor. Hastanede bulunan kızın kendi kız kardeşi olduğunu düşünüyor ve ona da daha çok öfkelendiği için kendini ısırıyor. Şimdi kendini ısırma eylemi canını acıtmak eylemi olarak görelim. Daha çok kendine işte kesik atan, kendini ısıran, zarar veren kişilerin daha psikopatik özelliği olduğunu düşünürüz. Psikopat ne? Vicdani davranışları kısıtlı olan, yani ve çok kolaylıkla işte acımasızca işte birini katledebilen, kendine zarar veren bir kişi olduğunu düşünelim. Şimdi hepsinden birkaç örnek yapıyoruz ki tam aksine anlatılan, ailenin anlattığı Enes ise baştaki anlatılanların aksine işinde gücünde olmak isteyen, çok efendi, hatta çekingen bir çocuk olarak aile üyeleri anlatmaya başladı. Hatta hemen işinden tutmak isteyen bir çocuk. Şimdi söylenenle anlatılan kişi tamamen bambaşka bir kişi olarak ortaya çıkıyor. Bu kadar cezaevinde ki Enes'in iddiasına göre işkence gördüm diyor ifade alınırken, bu kadar cezaevinde bunları yaşayan ve psikolojik baskıda olan çocuk hiç kendini ısırmayı düşünmemiş. Sen kardeşini kaybettiğinde kendini ısırmayı düşündün.
Bravo.
Bu kadar suçlanıyorsun, işkenceye uğradığını iddia ediyorsun. Ama hiçbir kere bile kendini ısırmamışsın. Neden? Madem hani ısırmak alışkanlık ya, kendini ısırıyorsun sinirlendiğinde. Neden Enes hiç cezaevinde kendini ısırmak aklına gelmedi? Olabilir mi hocam bu?
Hatta şöyle diyelim, şimdi bir babayla telefon görüşmesi olan Enes zaten değil mi?
Evet. Evet.
O kaydı olan. Şimdi çok saygılı, terbiyeli bir çocuk. Babasıyla da çok hürmetli konuşuyor. En son kapatırken de ellerinizden öperim falan diyor. Sizli bize de. Yani ben Enes'in böyle bir tavır içinde olduğu kanaatinde değilim. Yani kendini ısırıyor, kendine zarar veriyor falan. Bunlar hep bence doğru şeyler değil. Hatta şöyle diyelim. Cenaze bulunana kadar ki tavır bambaşka. Yani çocuk kayboldu, acaba nerede modundalar. Sonrasında bir anda baktılar ceset var. Artık iş cinayete dönünce onun üstüne artık bir suçlu bulmaları gerekiyor. Burada da zayıf halka Nevzat. Çünkü en başta çözülüp birçok şey anlatan o. Öyle olduğu için artık ona yükleniyorlar. Çünkü aile dışı bir fert.
Gibi gözüküyor.
Siz Enes'in yani kendini ısırdığını düşünmüyorsunuz.
Ben Enes'in kendine zarar verecek bir birey olduğu kanaatinde değilim.
Hı hı.
Çünkü zaten öyle bir şey olsa bugüne kadar kriminal geçmişinden ortaya çıkardı.
O zaman Narin mi ısırmıştır mesela?
Yani artık o değişik senaryolar olduğu için hani anne Enes'i durdurmak için o bile ısırmış olabilir. Ya da işte çocuk da ısırmış olabilir gibi bir alternatif var.
Çünkü ısırmak birazcık, yani şimdi bunu şey yapalım, hani şiddet unsurları içinde ısırmak birazcık daha saç çekmek kadın eylemleridir. Şimdi kendini korumaya karşı yumruk atmak daha eril, tekme atmak da bir tık daha eril bir eylemken tırmıklamak, ısırmak, saç çekmek daha kadınların ve kız çocuklarının yaptığı bir eylem olarak, yani kendini korumak için.
Evet.
Bir parantez açalım.
Güzel.
Bu hafta Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bir kavga oldu.
Çok güzel.
Orada erkeklerden bir tanesi diğerini ısırdı mesela. Kamera kayıtlarında var. Bazen insan can havliyle her şeyi
Ama
Hı hı.
yapıyor demek ki.
gerçekten o hareketler yani daha dişil hareketler.
Daha dişi hocam. Daha dişi. Şimdi kadınların nasıl kendilerine, mesela nasıl intiharlarda tabancayla intihar daha çok erkeklerin tercih ettiği bir şeyse ilaçla hani kendini öldürmek daha çok kadınların tercih, daha acısız. Şimdi kadının kendini savunmasında bir yumruk gücü yoktur kadının. Ama kadın saçını yolar. Bakın iki kadın kavga etti mi direkt birbirlerinin saçlarını tutarlar. Saç yolmak birazcık daha kadın işi. Isırmak biraz daha kadın eylemi gibi şeyler. Yani o yüzden Enes'in kolundaki ısırığa da baktığımızda sanki bir kadının tepkisi gibi ya da sırttaki çizikler, tırmık.
Ve aynı anda olduğunu düşünürsek şöyle bir senaryo veyahut da bir resim canlanmıyor mu herkesin gözünde?
Evet.
Narin Enes'in altında bir şekilde öldürmeye çalışıyor.
Hı hı.
Narin ısırıyor. Arkada da anne buna engelli olmaya çalışıyor ve tırnak izleri de bu şekilde oluşuyor diye bir resim gözümüzün önüne hemen geliyor.
Tırmık. Evet. İşte böyle bir resim aslında böyle çizildi. Çünkü tırnak izi, yumruk izi değil, tırnak izi, ısırmak dediğimiz gibi tırnaklamak, ısırmak ve saç yolmak daha dişi eylem olarak birazcık daha kendini savunmak açısından görebiliriz. Şimdi ben de kendime de düşünsem önce ben de saç yolup bir ısırmaya yeltenirim yani. Bir önce hani yumruk atsam, çünkü yumruk gücümü aklıma gelmez. Orada insanın aklına gelen de bir de doğuştan hocam. Çocuk da kendini korurken önce kız çocuğu yumruk atmaz, ısırır.